Bayağı bir uçurum ha. Aşağıdaki dereye, oradaki şelalelere gitmek amacımız. Bakalım başarabilecek miyiz? Buradan pek mümkün gözükmese de deneyeceğiz. Ya, deniz manzarası. Bence oradan aşağı iniş yok gibi ama bence oradan aşağı iniş yok gibi gözüküyor. Çok dik şurası.
Vallahi çok kalmadı zaten.
Var abi, var var, çok var daha. Çok var daha. Buradan aşağı inebilir miyiz? Bence bayağı aşağıda daha kayalar.
Aa işte bu ucuz değil ya. Aslında gökte var ya bu.
Bundan sonra aşağıda mı şelale?
Yok, yukarıda var ama aşağıda da var, burada da var. Burada da var, orada da.
Bizim aslında gördüğümüz bu.
Of. Allah'ım uçuruma bak be.
Allah!
Yemin ediyorum parçalarımızı bulamazlar dışarıda.
Demek ki o zaman şunun arkasında bir tane daha var şelale.
Evet İbrahim abi, duygu düşüncelerini alalım.
Abi, alemi görüyorsun. yedi yüz elli metre dediniz. Siz demediniz.
Kuş uçuşu yedi yüz elli aşağı.
Yüksekliği hesaplamadınız.
<laughs> Yüksekliği hesaplamadık.
Affedersiniz yani mahvoldum yani.
Haritada düz gözüküyordu abi, ne yapalım?
Gelmeyen arkadaşlar pişman olmayabilirsiniz. Size söylüyorum burada.
Kim? Aşağı birazdan aşağıdaki manzarayı görünce artık yani.
Ama aşağıya bir şey diyemem yani. Manzara bu işte. İşte bu. Bu birinci şelalemiz abi.
Evet abi.
Allah nasip ederse gideceğiz. Ayrı açık arkadaşlar. Su içelim. Su molası.
İçelim abi, su molası.
Anam babam.
Şöyle bir geldiğimiz tepeleri de gösterelim. Yani. Of. Evet abi, senin duygu düşüncelerini alalım.
Sen aşağı çek.
Kolay mıydı?
Vallahi sanki dere içinden dere tepeden gelsek daha kolay, hem de hem de serinliğe serinliğe gelirdik.
Daha kolaydı. Kesin daha bir heyecanlı, serinliğe serinliğe.
Buraya gelemez.
Yok, derenin içinden geçeriz en fazla.
Hayır. Bu saatten sonra ben de bir daha gelemem.
<laughs> Ay, ay, aynen öyle.
<laughs> Ya buradan daha bir daha inmem ben ya. Yani artık kesin gözünü seviyorsun.
Bir numaraydı.
Ama anlatılmaz yaşanır.
Güneşle beraber işte bak, güneşin olduğu yerde ya, güneşin olduğu yerden geliyoruz baksana bak. Güneşi göster.
<laughs> Güneş gözükmüyor abi.
Güneşin olduğu yerden geliyoruz yani, o kadar değil.
Daha burada güneş doğmadı.
Ha, güneş ya.
Yeni doğuyor.
Olmadı.
<laughs> Buraya güneş doğmadı henüz. Sabahın köründe. Altı buçukta yollardaydık. Evet. Geliyoruz İbrahim abi. Geliyorum abi. Şunlara bak şunlara.
Nasıl abi? Emrah az kaldı mı abi? Abi ne zaman götüreceğiz ya abi?
Kaldı mı abi?
Hep senin yüzünden bunlar abi.
Gözlükler ağırlar.
Sabahın altı buçuğundan beri yoldayız abi.
Aa, ah.
Bu için abi. Her tarafta değil mi? Açık değil mi abi?
Değil mi abi?
Ne fark ya? Vay, uçlar uçlar ne güzel gözüküyor.
Abi sen şu ağacın kovuğuna baksana.
Buna bak, sonunda gibi yapıyor. Kanka gibi lan.
Abi şuradan şu kovuğa bak, kovuğa. Bildiğin var ya içerisi delik.
Öyle mi?
Aha. Tam, tam ayı yeni ya. Yemin ediyorum böyle bir şey yok bak.
Bir ayı gördün mü? Oo.
Süper ya. Baktım öyle zaten ben direkt oraya koştum kaya geliyor diye de. Güzel mi? Değil mi? Yukarı doğru gidiyor mu? Yok. Aa. Süper. Aa. Şelale aşkına, şelale aşkına.
Bak ya, ben tam takip ediyorum, takip ediyorum. Çıkıyordur bir yere ya. Yani bu sanki insan patikası baksana değil mi?
Allah.
Yani hayvan bu kadar yapmaz herhalde.
Var mı bilmiyorum ama.
Bayağı patika yani.
Çıkışta artık buraya mı gelir? Buradan mı gideriz?
Buradan mı takip edeceğim?
Şuradan aşağı abi. İniş gösterebildiğimiz yerden. Amazonlar gibi yemin ediyorum. Buradan nasıl çıkacağız ya? Şuradan bir çıkış bulursak şuradan. Haydi bismillah. Hadi uçurum olmasın Allah'ım, yeter artık. Yeter artık uçurum olmasın yemin ediyorum. Oturur ağlarım bak. Abo.
Öyle gözüküyor. Of, dereyi gördük, uçuruma geldik iyi mi ya? Oho, acıklı, çok acıklı bir durum şu an. Pek bir çaresi gözükmüyor burada sanki ama inşallah yaklaştıkça çare buluruz. Vallahi bilmiyorum ama buradan inilir mi? Bence inilmez gibi ha. Su iniyor da. Şuradan aşağı inebilirsek belki onun bir kademe altı ama en kötü atlarız artık suya. Sen bir bak abi oradan, ben de şu tarafa bakayım şu yukarı. Bakayım oradan bir şey görebileceğim mi? Allah'ım şu aşağıya bakar mısın? Abo! Aman babam aşağısı şelale kaynıyor da.
He?
Aşağısı şelale kaynıyor ama burada aşağı yaklaşalım. Ben abi dur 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 gelme sen gel.
Geliyorum. Kurban olurum, kurban olurum, olurum.
Lan biz nasıl geldik buraya lan, nasıl çıkacağız buradan geri?
Oğlum nerede geldiniz buraya? Biz burayı gördük herhalde değil mi yukarıdan?
Yukarıda U şeklindeki olan yer burası da.
Ulan oradaki ayı ne geziyordu ayı?
Ha?
Gel gel ayıyı çek.
Nerede ha?
Ha gördün mü?
Bak bak orada ha.
Ayı ayı ayı. Lan. Ayı.
Hoş lan.
Ulan.
Lan. Ha.
Çek oğlum çek.
Kovala abi kovala ayıları dinliyor bak. Neyse abi hadi ben kapatıyorum kamerayı, aşağıda devam.
Çektin değil mi her tarafı? Çek çek abi.
Çekiyorum abi, çekiyorum çekiyorum şöyle.
Nasıl geldiğimizi de görsünler yani, öyle bedava gelinmiyor buralara.
Yani.
Şu yukarı da çek dayı geldiğimiz yeri, tepeyi.
Heh, heh.
He.
Buradan başka manyak iner mi zaten aşağıya? <laughs> Bizden başka birisi değil diye sanıyorum.
Görsünler. Evet arkadaşlar, e, yolculuğumuzun sonunda en sonunda aradığımız, senelerdir aradığımız e, buranın halk tabiriyle büvet dediğimiz yeri bulduk. Bu büvetle beraber aşağıda birkaç tane şelalemiz var. Ama kanyon burası, büyük bir kanyon.
Kanyona bak, kanyona ya.
Halk tabiriyle büvet diyorlar. Tabi buraya gelmek bayağı meşakkatli, donanımlı gelmek lazım. Biz tecrübesiz geldik ve bayağı bir yıprandık ama bölgede ayı var. Ee, gelecek arkadaşlar bilgisi olsun. Dikkatli olsunlar. Yanlarında biber gazı veya koruma şeyleri olsun mutlaka. Yoksa sıkıntı yaşayabilirler, Allah korusun. Tek başlarına gelmesinler. Grup halinde gelsinler. Geliyor.
Aynen öyle. Kesinlikle tek başına gelinecek bir yer değil.
Bekle.
Herhangi bir durumda buraya ulaşmak saatler alır. Şimdi burada yüzme keyfini yaşayacağız yani. Yaşayacağız bir şekilde. İşte sonunda suya geldik.
Geldik. Hedefe vardık. Yerinde.
Derin derin.
Boy versene.
Boy verecek hal yok.
Abi şurada bir survival pisti var. Karşıdan karşıya geçme yeri. Ee. Güzel olursa düşer suya ya. Kayar kayar vallahi.
Kayar, kayaması kayar da aşağısı nasıl?
Oh. Oy. Atlanır atlanır. Atla atla. Derin derin.
Vallahi derin değilmiş ha. <laughs> Derin değilmiş diyorum.
He? Yeter o kadar ya. Aha çadır kurmalık yer varmış burada. Of be, tam çadırlık yer burası. Abi tam çadırlık be. Yani. İbrahim abi. Of şu güzelliğe bak. Aa. Nasıl ama? Tam çadırlık yer değil mi? Efsane efsane.
Gel gel şelaleye gel de buradan nasıl çıkacağız? Buradan çıkamayız ki. Baş, nasıl çıkacaksın abi? Buradan çıkma şansı yok ki. Yalnız sağlam derin ha. Sağlam derin yani. Macera burada bitiyor mu? Macera burada bitiyor gibi abi. İmkanı yok. Abi macera burada bitiyor sanki. Macera burada bitiyor gibi sanki. İnanılmaz güzel. Şuraya bir dal bir dal suyu fotoğrafı şeyini çek. İnanılmaz derin ha, çok güzel. Suyun dibi gözükmüyor ya. Kayıyor değil mi? Felaket kayıyor. Ayakkabılar yosunda çok fena kayıyor. Direkt şuradan dal ya. Direkt şuradan dalacaksın abi.
Nasıl güzel abi?
Anlatılmaz yaşanır dedikleri şey.
Allah.
Abo. Anam anam nasıl kayıyor la bura.
Çok kayıyor değil mi?
Ayakkabılardan dolayı ha.
Nasıl? İçine falan çekme olmaz değil mi burada? He?
Ha?
Çekme falan yapmaz yani.
Yok yok. Öyle bir şey olmaz burada.
Ver ben seni çekeyim ya, sen geç.
Abi sıkıntı yok da oradan çıkmayı düşünüyorum ben şimdi. Hesaplamaya çalışıyorum.
Şunu atlamak lazım.
Orada atlanmaz abi.
Ha?
İttiriyor, ittiriyor.
Oraya gidemiyor mu?
İttiriyor. İndiğimiz yer. Şuradan şöyle arka taraftan indik. Buradaki bu meşhur müthiş şelaleye geldik ama hem çukuru inanılmaz derin hem de karşıya maalesef geçemiyoruz.
Kayık lazım, kayık. Gelirken kayık getir.
Kayık olsa da bir şey olmuyor abi, şuradan karşıya geçecek yer yok.
Çıkamayız ki orada ya.
Şuradan atlarız aşağı abi, bayağı derin. Atlanır. İnanın atlıyoruz aşağıya gel.
Atlanır abi.
Oo. Ay belki şuradan zorlasak ama hiç bence zorlamayalım. Çünkü ileride bir de bunun dönüşü var. Bu arabaya çıkması var. Gidersek gidilir ama bence buradan sonraki ilerlere bir yere inmeyi bir gün başka bir keşifte oraya yapalım. O tarafa da mutlaka inelim bence.
Çekiyorum seni şu an. Bayılır mıyım? Ama şöyle oturarak yatarak bakabilirim belki ya, bir deneyeceğim. Kameraya göstereyim bari.
Çok güzel bir ya. O arkası var ya.
Ha?
Oraya çıkmamız lazım, çok güzel ya. Yatarak gel.
Kamerayı göstersem.
Heh.
Göremiyorum ama. Orası derinmiş ha.
Bak görüyor musun suyun aktığı yeri?
Evet. Vay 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 vay. Oh.
Kayıyor.
Kaz Dağları. Ne diyorlar? Oh!
Efsane gitti.
Estağfurullah. Ee, Aqua Park. Kaz Dağları Aqua Park. Ee, nerede gidiyoruz? Biz de şuradan mı kayarak girsek lan? Kayıyoruz. Oh yumuşakmış ya yosunlar. Oh. Abo. Oh. Efendim? Çantayı getir be.
Alayım mı?
Efendim?
Alayım mı?
Hadi öyle geç. Tamam buyur.
He?
Buyurun.
Yok orası derin gene.
Ne var?
İşte kadar gideceğim daha. Ne yaptı İbrahim? on iki ağır nasıl geldik ya?
Efendim?
He?
Nasıl?
on iki ağır diyorum.
Evet. Gözlükler. Nasıl orada? Oh. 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 Ah. Ah. Oh. Oh. Ah. Ah, sarhoş oldum. Ah. Bekleyin orada. Geleceğim. Gördüğünüz gibi. Vallahi anlatılmaz yaşanır ya. Diyecek bir şey yok. Gelmek çok zor. Gerçekten inanılmaz derece zor. Buraya inmek yani ölüme meydan okumak gibi bir şey. Ama böyle bir güzellik İnşallah kimse keşfedemez. İnsanoğlu buraya geldi mi buraların tadı çıkar, tadı kaçar. Oy. Güzelliğe bakar mısın?
Evet sayın seyirciler. Like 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 like. Hep likelayacaklar. Kaz Dağları.
Yani bunları like'lamayanlar utansın ya. Utansın, ne diyeyim yani.
Like like like.
Ay. Var mı buralara gelen?
Güzel balıklar da var ama.
Allah'ım ya. Abi su çok sığ gözüküyor galiba, değil mi? Ama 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 öyle değil yani.
Başkanımız orada, öncümüz. Mihmandarımız.
El sallayalım abi.
Oradan buraya. Oradan gözükmüyor değil mi?
Bizim...
Burası gözükmüyor değil mi?
Yok yok gözükmüyor gözükmüyor. Ee, bizim çocuklar olsaydı buradan ne atlarlar be. Ya buradan var ya Ahmet ne atlar buradan aşağı Ahmet. <laughs> Aynen aynen yemin ediyorum ya.
Hep çocukların geliyor değil mi aklına? Değil mi? Ne kadar buraya gelmeleri.
Şurada.
Ben de çocuklar ya.
Vallahi.
Bayılırlar buraya ya.
Bayılıyorlar bayılıyorlar. Evet.
Balıklara bak.
Kayalar ayrı bir güzel.
Abi
Her yer ayrı bir güzel ya. Evet. Bizi izlemeye devam edin.
Fenerbahçe'ye belediye.
Ulan ne yaptık biz ya? Yemin ediyorum ne yaptık biz ya?
Oğlum ya. Ne yaptınız oğlum ya?
<laughs> Vallahi billahi.
Niye geçtiniz oğlum sen buraya? Gel abi.
Nasıl döneceğiz?
Arabayı nasıl bulacağız? Bizim arabamız nerede?
Az mı kaldı? <laughs> Abi gelirken de öyle diyorduk, yemin ediyorum. Belki bu videoyu izleyenler bizi son hallerine sürüyor olabilir yani. Atlıyoruz İbrahim abi. Vallahi burada atlamak lazım İbrahim abi. Çantalar ne yapacağız ya? Gerek de yok, fark etmez.